Muhabbetle selamlıyorum. Sözlerime yaklaşık 2 yıl sonra tekrar Senegal'de olmaktan, böylesine seçkin bir topluluğa hitap etmekten duyduğum bahtiyarlığı ifade ederek başlamak istiyorum. Senegal'e geldiğimiz andan itibaren bize gösterilen misafirperverlikten dolayı aziz kardeşim Macky Sall başta olmak üzere tüm Senegal makamlarına şahsım, heyetim adına teşekkür ediyorum. Senegal Türkiye İş Forumu'nun ülkelerimiz ve siz müteşebbislerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Türkiye ile Senegal aralarındaki fiziki mesafenin aksine birbirlerine daima çok yakın olmuşlardır. Batı Afrika'da kilit öneme sahip Senegal'le ilişkilerimizin mükemmel düzeydeki seyrinden memnuniyet duyuyoruz. Bugüne kadar imzaladığımız anlaşmalar ilişkilerimizin ahdi altyapısını güçlendirerek sizlere yatırımlarınız için elverişli bir zemin hazırlıyor. Sayın Cumhurbaşkanı ile 2018 yılındaki ziyaretim sırasında müştereken belirlediğimiz 400 milyon dolar ticaret hacmi hedefine hamdolsun ulaştık. Şimdi hedefimiz 1 milyar dolar. Ortak gayretlerimizle bu rakama da kısa sürede ulaşacağımıza inanıyorum. Salgın şartlarına rağmen ticaret hacmimiz bir önceki yıla göre %42 artışla 540 milyon dolar seviyesine erişti. Bu tarihi başarının elde edilmesinde emeği, katkısı, çabası olan siz müteşebbislerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Ziyaretim vesilesiyle imzalayacağımız anlaşmalarla mevcut ahdi yapımızı tahkim edeceğiz. İnşallah bu ivmeyi kaybetmeden önümüzdeki dönemde çok daha süratle hedeflerimize doğru yürüyeceğiz. Değerli misafirler, Türk müteahhitlik firmaları Afrika kıtasının dört bir köşesinde tüm zorluklara rağmen son derece başarılı projelere imza atıyor. Bu projeler yerel istihdamı destekleyerek kalkınmaya ve altyapı imkanlarının gelişimine önemli katkıda bulunuyor.
Firmalarımızın Senegal'de özellikle yükselen Senegal planında aktif rol almasından gurur duyuyoruz. Türk şirketleri bugüne kadar Dakar Havalimanı, Dakar Spor Kompleksi, Dakar Expo Merkezi ve Uluslararası Hal ve Tır Parkı gibi büyük projeleri başarıyla tamamladılar. Kardeşim Sall'le açılışını yapacağımız 50 bin kişilik Dakar Olimpik Stadyumu da Summa tarafından 2 yıl gibi kısa bir sürede inşa edilmiştir. Türkiye-Senegal işbirliğinin nişanesi niteliğindeki bu yapının inşasında 1000 Senegalli kardeşimize istihdam imkanı sağlamıştır. Kardeşim Macky Sall'le ilişkilerimizin geliştirilmesi hususunda ortak irademiz ve bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz projeler gelecekte birlikte başaracağımız işlerin de teminatıdır. Değerli misafirler, Türkiye dünyanın en büyük ekonomilerinin yer aldığı G20'nin önemli bir üyesidir. Satın alma paritesine göre dünyanın en büyük 13. ekonomisiyiz. Türkiye'nin ekonomik altyapısı küresel şoklara karşı dayanıklıdır. 2008 küresel finans krizi başta olmak üzere son yıllarda karşılaştığımız birçok badireyi suhuletle atlattık. Bölgemizde yaşanan istikrarsızlıklara rağmen ekonomimizi her sene ortalama %5 oranında büyütmeyi başardık. Koronavirüs salgını sürecinde yaşananlar Türk ekonomisinin gücünü, kapasitesini ve son 20 yılda kat ettiği mesafeyi açıkça göstermiştir. Son asrın en büyük sağlık krizi olarak nitelenen bu sarsıntılı dönemi biz hamdolsun ciddi bir sıkıntıyla karşılaşmadan yönettik. Küresel ekonominin %3,4 küçüldüğü 2020 senesinde Türkiye olarak %1,8'lik rekor bir büyüme oranına ulaştık. Yine aynı dönemde G20'de sanayi üretimi en çok artan ülkelerden olduk. Geçen seneyi %33'lük artışla 225 milyar doları aşan rekor ihracat ve 500 milyar dolara yaklaşan dış ticaret hacmiyle tamamladık. Çift haneli oranları bulacağına inandığımız 2021 yılı büyüme rakamlarıyla inşallah bu başarımızı çok daha ileriye taşımış olacağız.
Salgın kısıtlamalarının devam ettiği geçen yılı turizmde 30 milyon turist ve 24,5 milyar dolar turizm geliriyle kapattık. İnşallah bu yıl çok daha bereketli bir turizm sezonu bekliyoruz. Yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazla hedefli ekonomi programımızı kararlılıkla uygulayarak salgının ilk aylarındaki kayıpları hızla telafi etmekle kalmadık. Aynı zamanda temel göstergelerde çok daha ötesine geçtik. Bu veriler Türkiye'nin Senegal'in ekonomisine ve kalkınmasına önemli katkılar sunabileceğinin en samimi işaretidir. Ekonomik ilişkilerimizi ileriye taşımak için mevcut imkanlardan yararlanmalı ve yeni mekanizmaları devreye almalıyız. Senegal'in bölgesinde ekonomik bir merkez haline gelebilecek potansiyeli taşıdığını biliyoruz. Konumu ve bölgedeki gücü itibariyle Senegal, Batı Afrika ülkelerine açılan bir ihracat kapısıdır. Kazan kazan ilkesi temelinde özellikle üretim, tarım, turizm, tekstil, endüstri, enerji, gıda ve sağlık alanlarında geliştirilecek işbirliği kanalları tüm bölgenin yararına olacaktır. Türk ürünleri neticede Afrika insanının kaliteli ürün ve hizmete erişimine katkıda bulunacaktır. Türkiye'nin kendine özgü ve başarıyla yürüttüğü bir ekonomi ve kalkınma modeli vardır. Bu tecrübelerimizi Afrikalı kardeşlerimizle paylaşmaya hazırız. Senegal'le 9-10 Mart'ta Ankara'da düzenleyeceğimiz 5. dönem Karma Ekonomik Komisyon toplantısına büyük önem veriyoruz. Bu vesileyle ekonomik işbirliğimiz tüm veçeleriyle ele alınabilecek ve ortak çalışma alanlarımız genişleyecektir. Ülkelerimiz arasında düzenlenen iş forumu gibi platformlar iş adamlarımızın birbirlerini daha iyi tanımasına vesile oluyor. İş konseyi toplantıları, karma ekonomik komisyon toplantıları, alım heyetleri, üst düzey ziyaretler de gayretlerimizin yoğunluğunu gösteriyor.
Kıymetli dostlar, Afrika'ya açılım politikamız kapsamında Afrikalı kardeşlerimizle siyasi ve ekonomik ilişkilerimizi hızla geliştirmenin çabası içinde olduk. Bu çerçevede diplomatik ve insani temasların yanı sıra ticaret, yatırımlar, kültürel çalışmalar, güvenlik ve askeri işbirliği ile kalkınma projeleri gibi birçok alanda önemli mesafeler kat ettik. Başarıyla tamamlanan Afrika'ya açılım politikamız 2013 yılı itibariyle yerini Afrika Ortaklık Politikasına bıraktı. Afrika Ortaklık Politikamızla kıtanın barış ve istikrarı ile ekonomik ve sosyal kalkınmasına samimiyetle katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bu doğrultuda Afrikalı dostlarımızla birlikte pek çok çalışma yürütüyor, birçok projeyi hayata geçiriyoruz. Tüm bu ilişkilerimizi eşit ortaklık ve karşılıklı fayda temelinde geliştiriyoruz. Bu anlayışla başlattığımız Türkiye Afrika İş Forumu'nun üçüncüsünü 21-22 Ekim'de İstanbul'da topladık. Kısa bir süre önce Türkiye-Afrika Ortaklık Zirvesi'nin üçüncüsünü 17-18 Aralık'ta İstanbul'da başarıyla düzenledik. Kardeşim Macky Sall'in zirveye katılımı ve toplantının başarısı için Senegalli dostlarımızın verdiği destek dolayısıyla teşekkürlerimi tekrarlamak istiyorum. Karşılıklı emeklerimizin boşa gitmediğinin en somut göstergelerinden biri katlanarak artan ticaret rakamlarımızdır. Afrika kıtasıyla toplam ticaretimiz 2003 yılında 5,4 milyar dolar seviyesinden 2021 yılı sonu itibariyle 34,5 milyar dolara yükselmiştir. Sahra altı Afrika ülkeleriyle ise 2003 yılında 1,3 milyar dolar olan ticaret hacmimiz 2021 yılında 11,7 milyar doları bulmuştur. Afrika'nın lider ülkelerinden Senegal'in ekonomik ve ticari bir merkez haline gelerek kıtanın kalkınmasını da ileriye taşımasını arzu ediyoruz. Senegal'e yönelik projeler başarıya ulaştıkça doğacak yeni yatırım imkanları Türk iş çevrelerini Senegal'deki potansiyeli keşfetmeye teşvik edecektir.
Buradan bir kez daha Türk firmalarını yatırım yapmak üzere Senegal'e davet ediyorum. Türk girişimcilerin Senegal halkının güvenine mazhar olacak projeleri başarıyla gerçekleştirmeye devam edeceğine inanıyorum. Aziz kardeşim Macky Sall başta olmak üzere Senegal makamlarının da Türk girişimcilere gereken desteği vermeyi sürdüreceğine yürekten inanıyorum. Senegalli yatırımcılara da ülkemizin kapıları sonuna kadar açıktır. 25-28 Ekim 2022 tarihlerinde İstanbul'da himayemizde düzenlenecek Saha Expo Savunma Sanayi ve Havacılık Fuarı bu bakımdan önemli bir fırsattır. Üçüncü bin yılın Afrika çağı olacağı gerçeğinden hareketle hazırlıklarımızı şimdiden güçlü tutmalıyız. Afrikalı kardeşlerimize yaşadığımız ortak tecrübeler ışığında geleceği birlikte inşa etmeyi teklif ediyoruz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken iş insanlarımıza yapacakları her ticari girişimde gereken kolaylığı sağlamayı sürdüreceğimizin altını bir kez daha çizmek istiyorum. Bu güzel toplantının gerçekleştirilmesinde emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Senegalli dostlarımıza samimi ev sahiplikleri için bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Başkanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz.